Merhaba arkadaşlar, bugün kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni içeriklerden sizlerden birlikteyim. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Kadıköy Bit Pazarı'nı geziyoruz. Uygun uygun sizler için ürünler bakıyoruz. Şimdi ne yapalım? Gülşah Kaptan'la şöyle. Çekimler karışınca Gülşah Kaptan, Gülşah Hanım birbirine giriyor hepsi.
Her seferinde bakmayacağım demiş.
Değil mi? Parlaklar çekiyor ister istemez. Şimdi ben böyle çekimleri çekiyorum. Çekerken de annem böyle bir şeyleri görüyor. Ya şuna da baksaydınız. Ya çekerken hakikaten insan göremeyebiliyor. Gözden kaçabiliyor. Burada marka ayakkabılar falan var mı? Şöyle bakalım bir. Marka. Çok temiz, çok güzel kotlar var. Tabii. Markalı olanlar da vardır ama şu an markayı göremedik. Şuradaki eskilere bakalım. Motosiklet belli. Kolay gelsin. Fiyatın nedir acaba? bin beş yüz lira. Evet motorcu arkadaşlarım, motosiklet severler. Bu omurga koruyucusu. Bu da herhalde
Large beden.
şey için, pantolon altı için galiba. Dainese marka. Hanımefendi bin beş yüz lira istiyor çiftine. İşte neler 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 çıkıyor. Lacoste pantolon. Şunu göstermek istiyoruz. Sen hiç elleme buna çünkü ıslanmış. Yağmurda kalmış. Buralardan da akmış olabilir. Bildiğimiz şu normal tencereler ya. Hani. Hmm. Değil mi? Aa bak çocuk için kar tulumu mesela. Şöyle göstereyim. Ka- şu
Çocuk için olduğuna emin misin?
Aa, e, boyu kısa bir erişkin içinde olabilir. Değil mi? Normal perdeler falan var.
Kısa gibi geliyor da normal o.
Oo.
Yani bizi bu pazarda çok sürpriz ürünler karşılayacak gibime geliyor. Vallahi hani çok sevimli ürünler var. Çok marka ürünler var. Güzel yani. Böyle şeyler var. Buraya biz bakmadık değil mi? Bu Gap orijinal Gap galiba. Evet. Çok güzel. Kolay gelsin. Bir de buranın altı var galiba. Yani bakalım. Ah, gitar mı diyorduk? <laughs> Kolay gelsin. Hayırlı işler olsun.
Abi sende termos var mı?
Hmm.
Bir tane almıştın değil mi?
Böyle oyuncaklar var. Hmm. Şimdi herhalde şurası uygun. İnsanlar öbeklenmişler bayağı bayağı. Marka ürünler. <clears throat>
Şöyle ürünlerin yanına işte zeytin, peynir gibi yiyeceklerin konması çok saçma.
Hmm. Evet, karışmış girmiş birbirine. Bak kumaş arayanlar için.
Şu keten. Değil mi keten?
Tül mü bu? Yandan dikilmiş çünkü.
Ya, tül. Ha, evet evet tül. Şuradan. Hep şu aradan geçelim. Normal mont mu? Keşke fiyatlar koysalarmış ya. Kolay gelsin. Ama şurada tekstiller falan da var. Hı. Hı. Marka mı? Hı. Kolay gelsin. Şimdi buradan biz yukarı çıkmayacağımıza göre şuradan. Böyle yerleri gezerken ummadık şey, yerden ummadık şeyler çıkıyor ya. Hiç aklımda olmayan bir şey. Bornozlar bak yüz T L. <laughs> Deminki baktığınızdan az ince.
Hı, değil mi? O üç yüzdü.
Aynen öyle. üç yüz nerede?
Neymiş marka?
yüz elli T L nerede?
Bunlar yastık kılıfı mı?
Hı.
Havlu.
Al.
Havlu.
Al. Havlu. Yani. Havlular on beş T L. Çok güzel. Ah, bu sefer çapalıyı tutturamadım.
Bu sefer bisiklet.
Bak ben tutturdum bu sefer.
Ya işte bravo sana.
Ya.
Sen buldun.
<laughs>
Nasıl bir şey?
Niye öyle yamuk? Allah Allah.
Bir amacı vardır herhalde.
Şey mi? Kafaya sermek için mi?
Asmak için herhalde. Yok, sermek değil ama.
İlginç. Şurada da bir şeyler varmış. Kitaplar. Sahte para cihazı.
Şnorkel. Şnorkel ihtiyacı olan <laughs> gelsin buraya. Çok da pahalandı biliyor musun şnorkeller? <laughs> Çılgın para.
Pahalanmayan bir şey var mı?
Gerçekten pahalanmayan bir şey var mı? Doğru söyledin.
Paten. Ne ararsan var.
Evet, paten. Gerçekten öyle. Ne ararsan var. Nasıl? Çok güzel değil mi? Fiyatlar süper. Şimdi kurcalarız oraya.
Devlet Memurluğu Kanunu.
He?
Okuyorum kitapları.
Evet. Evet.
Ojeler. <laughs>
Ojeler, kaset. Evet arkadaşlar, bugünkü yayınımıza burada son veriyoruz. Sizleri seviyoruz. Ne yapıyoruz?
Abone olmayı unutmuyoruz.
Abone, abone olmayı unutmuyoruz.
Like like.
Like like. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, kanalımızda kalın.
Hoşça kalın.